Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle İçişleri Bakanlığı Personeli Görevde Yükselme ve Unvan Değişikliği Yönetmeliğine ilişkin hazırladığımız soru ve cevap videosunun birinci bölümünü paylaşacağız. Diğer kanalımızdaki soru videolarının oynatma listelerine ulaşmanız için yukarıya link bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Sorulara başlamadan önce tekrar hatırlatıyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu destek ve yorumlarınız bizleri motive ediyor. Daha fazla soru ve içerik üretmek istiyoruz. İçişleri Bakanlığı Personeli Görevde Yükselme ve Unvan Değişikliği Yönetmeliğine göre bu yönetmeliğin amacı 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun aşağıda sayılan hangi ilkeleri çerçevesinde hizmet gerekleri ve personel planlaması esas alınarak İçişleri Bakanlığı'nın Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak görev yapan personelin görevde yükselme ve unvan değişikliklerine ilişkin usul ve esaslarını belirlemektir. A. Kariyer ve liyakat. B. Kariyer ve sınıflandırma. C. Liyakat ve sınıflandırma. D. Kariyer, liyakat ve sınıflandırma. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Kariyer ve liyakat olacak. Madde 1'de amaçta bu yönetmeliğin amacı liyakat ve kariyer ilkeleri çerçevesinde hizmet gerekleri ve personel planlaması esas alınarak diyor ve devam ediyor. Kariyer ve liyakat olduğunu unutmayalım. İçişleri Bakanlığı Personeli Görevde Yükselme ve Unvan Değişikliği Yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi kanunun kapsamında sayılmıştır? A. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak görev yapan personelden müdür ve daha alt görevler. B. Mülki İdare Amirliği Hizmetleri Sınıfı. C. Mahalli İdareler Kontrolörleri. D. İdare ve Denetim Müdürü. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Madde 2'de kapsamda bu yönetmelik İçişleri Bakanlığı'nın Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda görevli 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak görev yapan personelden müdür ve daha alt görevlere görevde yükselme ve unvan değişikliği suretiyle atanacakları kapsar diyor. Bunun ikinci fıkrasında da kapsamaz dediği belirli ünvanlar var arkadaşlar. Diğer B, C ve D'de saydığımız ünvanlar bu yönetmelik kapsamında değil, kapsamaz diyor arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı Personeli Görevde Yükselme ve Unvan Değişikliği Yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi yönetmeliğin dayanakları arasında sayılmamıştır? A. İçişleri Bakanlığı Personeli Atama ve Yer Değiştirme Yönetmeliği. B. 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu. C. 1 sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi. D. Kamu kurum ve kuruluşlarında görevde yükselme ve unvan değişikliği esaslarına dair genel yönetmelik.
Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı personeli atama ve yer değiştirme yönetmeliği sayılmamıştır. Dayanak madde 3'te açıklanıyor. Burada diyor ki 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, 5442 sayılı İl İdaresi Kanunu, 1 sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ve Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan kamu kurum ve kuruluşlarında görevde yükselme ve ünvan değişikliği esaslarına dair genel yönetmelik hükümlerine dayanılarak hazırlanmıştır deniyor. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre aylıksız izinli geçen süreler hariç muvazzaf askerlik süresi dahil olmak üzere 657 sayılı kanunun 68. maddesinin B bendine göre hesaplanan süreleri tanımı aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Kıdem yılı, B. Görev süresi, C. Hizmet süresi, D. Hizmet cetveli. Cevabımız C şıkkı hizmet süresi olacak arkadaşlar. Madde 4'te tanımlarda hizmet süresinin tanımı aylıksız izinli geçen süreler hariç muvazzaf askerlik süresi dahil olmak üzere 657 sayılı kanunun 68. maddesinin B bendine göre hesaplanan süreleri ifadesi yer almakta. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre sınav kurulu tanımı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Kurumlarca yaptırılacak sınavlara ilişkin görevde yükselme işlemlerini yürütmek üzere 5 kişiden oluşan kurulu. B. Genel müdürün görevlendireceği bir başkan ve 4 üye olmak üzere toplam 5 asıl ve 5 yedek üyeden teşekkül eden kurulu. C. Bakanlık merkez ve illerde yapılacak sınavlarla ilgili iş ve işlemleri yürütmek üzere bir başkan ve 4 üyeden teşekkül eden kurulu. D. Bakanın veya görevlendireceği kişinin başkanlığında en az biri Personel Genel Müdürlüğü temsilcileri olmak üzere bakan tarafından belirlenen toplam 5 kişiden oluşan kurulu. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Madde 4 yine tanımlarda sınav kurulunun tanımı bakanlık, merkez ve illerde yapılacak sınavlarla ilgili iş ve işlemleri yürütmek üzere bir başkan ve 4 üyeden teşekkül eden kurulu ifadesi sınav kurulunun tanımıdır. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre hiyerarşi, görev, yetki ve sorumluluk açısından aynı grupta ya da aynı grup içinde gösterilen, aynı alt görev gruplarında ve aynı düzeyde yer alan kadro ünvanlarının tanımı aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Alt görev, B. Aynı düzeyde görev, C. Görev grubu, D. Alt görev grubu.
Cevabımız B şıkkı aynı düzeyde görev. Yine madde 4'te tanımlarda aynı düzeyde görevin hiyerarşi görev, yetki ve sorumluluk açısından aynı grupta ya da aynı grup içinde gösterilen, aynı alt görev gruplarında ve aynı düzeyde yer alan kadro ünvanlarını ifadesi tanımı yer almakta. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 509. maddesinde belirtilen hiyerarşik kademeler çerçevesinde daha alt hiyerarşi içindeki görevleri tanımı aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Alt görev, B. Aynı düzeyde görev, C. Görev grubu, D. Alt görev grubu. Cevabımız A şıkkı alt görev olacak arkadaşlar. Yine tanımlarda madde 4'te alt görev bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 509. maddesinde belirtilen hiyerarşik kademeler çerçevesinde daha alt hiyerarşi içindeki görevleri tanımı ifadesi yer almakta. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre bakanlık personeli kaç farklı görev grubuna ayrılarak görevde yükselmeye tabi kadrolar belirtilmiştir? A4, B5, C6, D7. Cevabımız C şıkkı 6 olacak arkadaşlar. Madde 5'te görevde yükselme ve ünvan değişikliğine tabi hizmet grupları da bu yönetmelik kapsamında bakanlık personeli görev gruplarına ayrılarak görevde yükselmeye tabi kadrolar aşağıda belirtilmiştir diyor. A, B, C, Ç, D ve E şıklarımız var. Yani 6 tane hizmet grubu var. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi yönetim hizmetleri grubunda yer alan görevde yükselmeye tabi kadrolardan biri değildir? A. İlçe Yazı İşleri Müdürü, B. İlçe Nüfus Müdürü, C. İdare ve Denetim Müdürü, D. Şef. Cevabımız C şıkkı İdare ve Denetim Müdürü olacak. Madde 5'te A bendinde yönetim hizmetleri grubunu açıklarken şube müdürü, ilçe yazı işleri müdürü, ilçe nüfus müdürü ve şeften bahsediliyor ama idare ve denetim müdürü bulunmamakta arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi ünvan değişikliğine tabi kadrolar arasında sayılmıştır? A. Uzman, B. Avukat, C. Kaloriferci, D. Aşçı.
Cevabımız B şıkkı avukat olacak. Yine madde 5'te A bendinde diyor ki teknisyen, programcı, öğretmen, kütüphaneci, mütercim, tekniker, mühendis, psikolog, hemşire, laborant, grafiker, mimar, diyetisyen, istatistikçi, sosyolog, avukat, tercüman, matbaacı, restoratör ünvan değişikliğine tabi kadrolardandır. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi ünvan değişikliğine tabi kadrolar arasında sayılmamıştır? A. Restoratör, B. Laborant, C. Perfüzyonist, D. Psikolog. Cevabımız C şıkkı perfüzyonist olacak arkadaşlar. Psikolog, laborant ve restoratör madde 5'te ünvan değişikliğine tabi kadrolar arasında sayılmıştır. Öncüllü sorumuz var. Sorumuzu okuyalım. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre yukarıdakilerden hangisi hangileri İlçe Yazı İşleri Müdürü görevde yükselme sınavı sonucu atanacaklarda aranacak özel şartlar arasında sayılmıştır? Birinci öncülümüz fakülte veya 4 yıllık yüksekokul mezunu olmak. İkinci öncülümüz son müracaat tarihi itibariyle bakanlık, merkez veya taşra teşkilatında il planlama uzmanı, sivil savunma uzmanı, eğitim uzmanı, uzman veya şef kadrosunda en az 2 yıl çalışmış olmak kaydıyla toplam 10 yıl hizmet süresi bulunmak. Üçüncü öncülümüz görevde yükselme sınavında başarılı olmak. A1 2, B2 3, C1 3, D 1, 2 ve 3. Cevabımız A şıkkı 1 ve 2. Madde 6'da görevde yükselme sınavında başarılı olmak genel şartlar arasında sayılmıştır. Özel şartlarda madde 7'de sayılıyor. Bunlar 1 ve 2'de belirtilmiş arkadaşlar. Genel şartlar ve özel şartları ayırmışlar. Dikkat edelim bunlara. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi şube müdürü, ilçe yazı işleri müdürü ve ilçe nüfus müdürü kadrolarına atanabilmek için en az 2 yıl çalışmış olma şartı aranan kadrolar arasında sayılmamıştır? A. Şef, B. Uzman, C. Eğitim uzmanı, D. Çözümleyici. Cevabımız D şıkkı çözümleyici arkadaşlar. Madde 7'de belirtilen ünvanlar şunlar: İl planlama uzmanı, sivil savunma uzmanı, eğitim uzmanı, uzman veya şef kadrosunda en az 2 yıl çalışmış olmak kaydıyla toplam 10 yıl hizmet süresi bulunmak ifadesi bulunmakta ve çözümleyici bu sayılan ünvanlar arasında yoktur.
İçişleri Bakanlığı Personeli Görevde Yükselme ve Unvan Değişikliği Yönetmeliğine göre şef kadrosuna atanabilmek için aranan özel şartlara göre aşağıdaki boşluklara sırası ile gelecek seçenekler hangi şıkta verilmiştir? Son müracaat tarihi itibarıyla bakanlık merkez veya taşra teşkilatında en az 2 yıl memur kadrosunda olmak üzere fakülte veya 4 yıllık yüksekokul mezunları için boşluğumuz var yıl, toplam hizmet süresi bulunmak, diğer yüksekokul mezunları için en az toplam boşluğumuz var yıl toplam hizmeti bulunmak. A 4 6, B 2 6, C 4 7, D 2 10. Cevabımız A şıkkı 4 ve 6 olacak arkadaşlar. Tam metni okuyalım. Son müracaat tarihi itibariyle bakanlık merkez veya taşra teşkilatında en az 2 yıl şoför, memur, sekreter, veri hazırlama ve kontrol işletmeni, bilgisayar işletmeni, teknisyen, programcı, öğretmen, kütüphaneci, mütercim, tekniker, mühendis, psikolog, mimar, diyetisyen, sosyolog, istatistikçi, restoratör, hemşire, laborant, avukat, tercüman, matbaacı, grafiker veya çözümleyici kadrosunda olmak üzere fakülte veya 4 yıllık yüksekokul mezunları için 4 yıl, diğer yüksekokul mezunları için en az 6 yıl, lise mezunları için en az 7 yıl toplam hizmet süresi bulunmak şartı madde 7'de açıklanmakta. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre hukuk müşaviri kadrosuna atanabilmek için aranan özel şartlara göre aşağıdaki boşluklara sırası ile gelecek seçenekler hangi şıkta verilmiştir? Son müracaat tarihi itibarıyla en az boşluğumuz var. Yıl, bakanlık merkez veya taşra teşkilatında çalışmış olmak kaydıyla toplam yine bir boşluğumuz var. Yıl hizmet süresi bulunmak. A24, B46, C27, D210. Cevabımız D şıkkı 2 ve 10 olacak. Madde 7'nin ikinci fıkrasında son müracaat tarihi itibarıyla en az 2 yıl bakanlık merkez veya taşra teşkilatında çalışmış olmak kaydıyla toplam 10 yıl hizmet süresi bulunmak ifadesi yer almakta. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi sivil savunma uzmanı kadrosuna atanabilmek için en az 2 yıl çalışmış olma şartı olan kadrolar arasında yer almaz? A. Çözümleyici, B. Memur, C. Avukat, D. Uzman. Cevabımız D şıkkı uzman olacak. Madde 7'nin Ç fıkrası 2. bendinde son müracaat tarihi itibarıyla bakanlık merkez veya taşra teşkilatında memur arkadaşlar dikkatini çiziyor. Hepsini okumayalım yine. Avukat ve çözümleyici en az 2 yıl çalışmak olmak kaydıyla toplam 6 yıl hizmet süresi bulunmak diyor. Uzman sayılmamış gördüğünüz üzere.
İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre her türlü iklim ve yolculuk şartlarında görev yapabilecek derecede sağlıklı olduğuna dair yazılı beyanı olmak özel şartı aşağıda yazılı hangi ünvan için aranmaktadır? A. Bekçi, B. Dağıtıcı, C. Şoför, D. Sivil savunma uzmanı. Cevabımız D şıkkı sivil savunma uzmanı. Madde 7'nin Ç fıkrası 3. bendi her türlü iklim ve yolculuk şartlarında görev yapabilecek derecede sağlıklı olduğuna dair yazılı beyanı olmak diyor sivil savunma uzmanı kadrosuna atanabilmek için. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre uzman kadrosuna atanabilmek için belirli kadrolarda 2 yıl çalışmış olmak kaydıyla toplam kaç yıl hizmet süresi şartı aranmaktadır? A2, B4, C6, D10. Cevabımız C şıkkı 6 yıl arkadaşlar. Madde 7'de D fıkrasında diyordu ki uzman kadrosuna atanabilmek için diyor şartları sayıyordu. Bunun da ikinci fıkrasında en az 2 yıl çalışmak olmak kaydıyla toplam 6 yıl hizmet süresi bulunmak ifadesiyle bitiyordu. Dikkat edelim. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylanmış bilgisayar işletmeni sertifikasına sahip olmak şartı aşağıdaki hangi kadro için özel şart olarak aranmaktadır? A. Çözümleyici, B. Programcı, D. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni, D. İstatistikçi. Cevabımız C şıkkı veri hazırlama ve kontrol işletmeni olacak. Madde 7'de G fıkrasında memur veri hazırlama ve kontrol işletmeni veya bilgisayar işletmeni olabilmek için diyordu. Bunun da 3. bendinde memur kadrosuna atanacaklar hariç olmak üzere Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylanmış bilgisayar işletmeni sertifikasına sahip olmak diyor. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre sekreter kadrosuna atanabilmek için son müracaat tarihi itibarıyla bakanlık merkez veya taşra teşkilatında teknisyen yardımcısı, hizmetli, bekçi, dağıtıcı, bahçıvan, aşçı, kaloriferci veya şoförün kadrosunda en az 2 yıl çalışmış olmak kaydıyla toplam kaç yıl hizmet süresi bulunmak şartı bulunmaktadır? A2, B3, C4, D6. Cevabımız B şıkkı 3 yıl hizmet süresinde bulunmak arkadaşlar. Madde 7'de yine bu açıklanıyor. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre en az lise veya dengi okul mezunu olmak şartı aşağıda sayılan kadrolardan hangisi için yeterli değildir? A. Memur, B. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni, C. Şoför, D. Sekreter.
Cevabımız D şıkkı sekreter olacak arkadaşlar. Madde 7'de birinci fıkrada diyordu ki büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, sekreterlik, ofis teknolojileri ve yönetimi, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı ön lisans programlarının birisinden mezun olmak diyor. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi şoför kadrosuna atanabilmek için son müracaat tarihi itibarıyla en az 2 yıl çalışmış olmak şartı bulunan kadrolar arasında sayılmamıştır? A. Kaloriferci, B. Aşçı, C. Daktilograf, D. Teknisyen yardımcısı. Cevabımız C şıkkı daktilograf. Yine madde 7'nin H bendinde 3. fıkrada diyordu ki son müracaat tarihi itibariyle bakanlık merkez veya taşra teşkilatında teknisyen yardımcısı, hizmetli, bekçi, dağıtıcı, bahçıvan, aşçı veya kaloriferci kadrosunda en az 2 yıl çalışmış olmak kaydıyla toplam 3 yıl hizmet süresi bulunmak şoför kadrosuna atanabilmek için aranan şartlardandı. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi teknisyen kadrosuna atanabilmek için unvan değişikliği suretiyle atanacaklarda aranacak özel şartlardandır? A. 657 sayılı kanunun 68. maddesinin B bendinde belirtilen atanabilme şartlarını taşımak. B. Ünvan değişikliği sınavında başarılı olmak. C. Endüstri Meslek Lisesi ve veya dengi diğer teknik lise mezunları ile meslek yüksekokullarının teknik programlarından mezun olmak. D. Sınav ilanında yer alan sürücü belgesine sahip olmak. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Endüstri Meslek Lisesi veya dengi diğer teknik lise mezunları ile meslek yüksekokullarının teknik programlarından mezun olmak özel şartlardandır. Madde 9'da bunu açıklıyor. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre en az 2 yıllık yüksekokulların bilgisayar programcılığı bölümünden mezun olmak ya da en az fakülte veya 4 yıllık yüksekokul mezunu olup Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylı bilgisayar programcısı sertifikasına sahip olmak özel şartı aşağıdaki hangi kadro için aranmaktadır? A. Çözümleyici, B. Programcı, C. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni, D. İstatistikçi. Cevabımız B şıkkı programcı. Yine madde 9'da ünvan değişikliği sınavı suretiyle atanacaklarda aranacak özel şartlarda programcı kadrosuna atanabilmek için sayılan şartlar arasında bulunmakta özel şart.
İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre mütercim tercüman kadrosuna atanabilmek için son başvuru tarihi itibarıyla geçerlilik süresi dolmamış yabancı dil bilgisi seviye tespit sınavından veya uluslararası geçerliliğe sahip başka bir belgeden en az hangi düzeyde yabancı dil bildiğini belgelemiş olmak şartı aranmaktadır? A, D düzeyi, B, C düzeyi, C, B düzeyi, D, A düzeyi. Cevabımız C şıkkı B düzeyi olacak arkadaşlar. Madde 9'da mütercim tercüman kadrosuna atanabilmek için en az B düzeyinde yabancı dil bildiğini belgelemiş olmak şartı arandığı belirtilmekte. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre aşağıdaki unvanlardan hangisi için en az orta öğrenim düzeyinde eğitim veren okulların ilgili bölümünden mezun olmak şartı yeterli bir şart değildir? A. Restoratör, B. Hemşire, C. Laborant, D. Grafiker. Cevabımız A şıkkı restoratör. Madde 9'da hemşire kadrosunda en az orta öğrenim düzeyinde eğitim veren okullardan ilgili bölümden mezun olmak var. Laborantta da var, grafikerde var ama restoratörde en az 2 yıl süreli mesleki veya teknik yüksekokulların ilgili bölümünden mezun olmak diye şart vardır arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı personeli görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliğine göre matbaacı kadrosuna atanabilmek için aşağıdaki öğrenim şartlarından hangisine sahip olmak gerekmektedir? A. En az 2 yıl süreli meslek yüksekokullarının teknik programlarından veya teknik eğitim fakültelerinden mezun olmak. B. En az orta öğrenim düzeyinde eğitim veren okulların ilgili bölümünden mezun olmak. C. 4 yıllık fakülte veya yüksekokulların ilgili bölümünden mezun olmak. D. En az orta öğretim seviyesinde olmak üzere ilgili bölümünden mezun olmak. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Madde 9'da O bendinde matbaacı kadrosuna atanabilmek için en az orta öğretim seviyesinde olmak üzere ilgili bölümünden mezun olmak gerekir şartı aranmakta. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Soru cevabın birinci bölümünün sonuna geldik. Sorularımız devam edecek. Ama lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir talebiniz, görüşünüz varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Mutlaka dönüyorum. Bu hafta biraz sesimde sıkıntı var, kusura bakmayın. İnşallah düzelecek. Daha bir sürü videoda birlikte olacağız.